Boavista Kulübü ile henüz resmi imzalar tam anlamıyla atılmadığı için Trabzonspor Kulübü bu oyuncunun görüntü vermesini istemiyor. Dolayısıyla gelişini biraz gizlediler. Zaman zaman nadiren de olsa bu tür transferleri görebiliyoruz demek. Trabzonspor'da Pedro Malheiro transferini bu şekilde Trabzon'a getirdi. Oyuncu şu anda Trabzon'da çok yüksek ihtimalle pazartesi günü evrak işlemlerinin tamamlanıp Pedro Malheiro transferinin kamuyu aydınlatma platformuna duyurulması bekleniyor. Aslında Thomas Meunier'in ayrılığı sonrasında çok hızlı bir atağa geçti Trabzonspor. Bunun nedeni de şu: Pedro Malheiro geçtiğimiz sezon Thomas Meunier takıma katılmadan önce de istenilen bir oyuncuydu ve o zaman da Boavista Kulübü ile görüşme yapılmış ancak yüksek maliyeti nedeniyle bu transfer gerçekleştirilememişti. Bu kez oyuncunun sözleşmesinin bitimine bir yıl var ve Boavista ile sözleşme uzatmadığı için Boavista Kulübü oyuncuyu satmaya sıcak baktı. Maddi anlamda da bazı sorunları vardı. Trabzonspor'un teklifi onlar için cazip oldu ve Trabzonspor Meunier'in ayrılığı sonrasında 3 günde yeni sağ bekini Trabzon'a getirmiş oldu. Hızlı bir hamle ama önemli bir hamle, şu yüzden hem scout ekibi hem de teknik ekibin bu transfere onay verdiğinin altını çizelim. Özellikle Pedro Malheiro'nun sağ koridoru ciddi anlamda kullandığını, sadece bir savunma yönüyle değil ofansif anlamda da takıma katkı veren beklerden bir tanesi olduğunu da belirtelim. Ama bu Trabzonspor'un transfer çalışmalarında son nokta değil. 7. oyuncu olarak şu an Trabzonspor Pedro Malheiro'yu kadrosuna katıyor ama bu sayının minimum 12'ye çıkmasını bekliyoruz Demet. İstersen diğerlerini de konuşabiliriz.
Evet, transfer gündemiyle dediğin gibi devam edelim istersen. Senin de bugün gazete manşetlerindeki haberlerin üzerinden de gidebiliriz. Okay Yokuşlu'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü Başkan Ertuğrul Doğan yerli orta saha dedi. Gözler Okay Yokuşlu'ya çevrildi. Oyuncuyla Trabzonspor hangi aşamada transfer adına?
Oyuncunun kendisi yeniden Trabzonspor'a gelmeyi çok istiyor. 2015-2018 sezonları arasında Trabzonspor'da forma giymişti ve ardından Celta Vigo'ya transfer yapmıştı Trabzonspor'dan ve o dönemki performansıyla da dikkatleri üstüne çeken oyunculardan bir tanesiydi. Yeniden Türkiye'ye dönme fikrine ve Trabzonspor'a dönme fikrine çok sıcak bakıyor Okay Yokuşlu. Takımda da, yani şu an Trabzonspor'da da onun için önemli arkadaşları var. Oyuncunun kendisiyle alakalı çok aşılamayacak bir sorun yok. Ancak kulübü West Bromwich'le henüz Trabzonspor arasında tam bir anlaşmaya varılmış değil. Bu transfer için bonservis pazarlıkları devam ediyor ve West Bromwich taraftarları da Okay'ın takımlarından, Championship'ten ayrılmasını istemiyor. Ama Trabzonspor bu transferde çok ısrarcı. Ben önümüzdeki hafta içerisinde bu transferde ciddi bir hareketlik yaşanmasını ve şu anki gidişata bakarak söylüyorum bunu, bu transferin olumlu yönde sonuçlanmasını bekliyorum. Ama tabii ki o resmi imzalar atılmadan, o kağıtlar, evrak işlemleri tamamlanmadan tam olarak bu transferin bitebileceğini söylemek biraz zor. Ama dediğim gibi oyuncu burada arkadaşları var. Onlarla da sürekli iletişim halinde ama hepsinden önemlisi teknik direktör Abdullah Avcı'yla da sürekli bir iletişim halinde bu transferin gerçekleşmesini çok istiyor Trabzonspor. Ama Okay'dan önce gerçekleşebilecek bir transfer var. Bu da savunma oyuncusu Wesley Hoedt, şu anda Watford'da forma giyen 30 yaşındaki Hollandalı stoperin transferinde çok önemli mesafe kat etti Trabzonspor. Oyuncunun kendisiyle birçok konuda anlaşmaya varıldı ama kulübü Watford'la bonservis konusunda girişimler, görüşmeler devam ediyor. Hatta Sayın Başkan Ertuğrul Doğan A Spor ekranlarında bir stoper için evraklar gidip geliyor, onlar gönderiyor, biz gönderiyoruz ifadesini kullandı. Oyunculardan bir tanesi de Wesley Hoedt. Bu transfer için dediğim gibi Trabzonspor bonservis, çok ciddi bir bonservis ödemek istemiyor. O yüzden çok yoğun bir görüşme var ama özellikle Abdullah Hoca'nın arkadan oyun kurabilme, pas yeteneğini, ayaklarını iyi kullanabilme yeteneklerine sahip bir oyuncu 30 yaşındaki Hollandalı stoper ve geçtiğimiz sezon 40'ın üzerinde maça çıktı. Bu transferde de Trabzonspor çok ciddi bir mesafe kat etti. Diğer bir isim başkan şöyle bir ifade kullanmıştı hatırlarsan. Orta sahaya 3 transfer yapabiliriz. Bunlardan bir tanesi Muhammed Çam, birisi yerli bir oyuncu ve diğeri de yabancı bir oyuncu demişti. Muhammed Çam tamam, Okay Yokuşlu yerli oyuncu, diğer orta saha oyuncusu da Gent'te forma giyen Güney Koreli Hong. Bu oyuncu için de Trabzonspor Kulübü ile pazarlıklarını devam ediyor ama burada oyuncuyla da pazarlıklar devam ediyor. Farkındaysan diğer iki transferde oyuncunun kendisiyle alakalı bir sorun yok demiştik ama burada henüz oyuncu tarafı da tam anlamıyla çözülebilmiş değil. Güney Koreli merkez orta saha ve ofansif orta saha bölgelerinde oynayabilen bu oyuncu için çok yoğun bir pazarlık süreci devam ediyor. Ama bu transfer Muhammed Çam transferinden bağımsız gelişiyor, onu söyleyelim. Çünkü hemen hemen aynı pozisyonlarda oynadıkları için taraftarların biraz kafası karışık burada. Acaba Muhammed Çam transferi gerçekleşmeyecek mi diye. Bu ondan bağımsız devam eden bir süreç. Ayrıca stoperde Stefan Savic, forvette Paulo Onuachu halen Trabzonspor'un önemli hedefleri arasında.
Peki stoper adına bir gelişme var mı? Çünkü Savic'le bir temas vardı biliyoruz. O konuyla ilgili de bizi bilgilendirebilir misin?
Savic'in transferi şu şartlarda gerçekleşebilir. Savic Atletico Madrid kulübünden kendisi ayrılacak. 3 yıllık sözleşme konusunda biraz indirime gidecek. Yani 1+1 veya 2 yıla düşecek. Çünkü Trabzonspor 3 yılı şu an için kabul etmiyor. Bir de oyuncunun maaşı ciddi anlamda yüksek. Şu anda da Atletico Madrid'den önemli rakamlar kazanıyor ama Türkiye'ye gelirse de talep ettiği rakamlar ciddi rakamlar. Bu yüzden Trabzonspor çok net bir şekilde bu paraları şu an verelim mi konusunda karar vermiş değil bence. Bu benim şahsi fikrim. O yüzden görüşmeler devam ediyor Savic'le ilgili ama teknik ekibin çok istediği bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Çok ciddi bir tecrübeye sahip Stefan Savic ve kariyerinde gerçekten önemli de işlere imza atmış. Türkiye'de de zaman zaman Bazı farklı takımlarla da ismi anılıyor. Ama Trabzonspor'un halen radarındaki isimlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Peki son olarak bir de tabii ki Onuachu'ya değinmeden olmaz. Southampton'la birlikte antrenmanlara çıktı. Yine orada yapılan açıklamalar var. Her oyuncu buraya geldiğinde bir şansı vardır şeklinde. Onuachu konusunda acaba bizi bir güncelleyebilir misin diyeceğim. O sırada sanırım duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum ben.
Tamam.
Devam edelim. Evet. Tabii transfer sezonu olduğu için arkada hızlı bir şekilde telefon trafiği de devam ediyor.
Sözü sana bırakayım hemen.
Şöyle söyleyeyim.
Sorun değil.
Onuachu için Southampton kulübü ile Trabzonspor arasındaki rakamsal farklılıkların önemli bir oranda kapandığını zaten Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da açıkladı. Ama şu an şöyle bir gelişme yaşandı. Southampton kulübü normalde Onuachu'yu kadro dışı bırakmıştı ama bu transferde önemli gelişmeler yaşanınca onlar da çok ciddi bir rakamsal kayba uğramamak adına oyuncuyu kamp kadrosuna dahil ettiler. Ama benim konuştuğum Trabzonspor Kulübü yetkilileri ve Onuachu cephesi bu transferde halen Trabzonspor'a gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu, Trabzonspor'un bu konuda gerçekten ciddi fedakarlıklar yaptığını net bir şekilde belirtiyorlar. Bu gelişme transferin gerçekleşmesinin önünde bir engel değil ama biraz zamanın uzamasına neden olabilir, onu söyleyebilirim.
Peki sana da teşekkür ederiz o halde. Tekrar iyi pazarlar, hoşça kal.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Yunus Emre Sel'le birlikte Trabzonspor konuştuktan sonra haberlerimize kaldığımız yerden devam edelim ve tekrar Süper Lig diyeceğiz. Atakaş Hatayspor Teknik Direktörü Özhan Pulat Erzurum kampında A Spor muhabiri Yüksel Akalan'ın sorularını yanıtladı.